TOBB Türkiye Madencilik Meclisi Başkanı Halil İbrahim Kırşan şu anda konuğumuz ve tabii Türkiye'nin ulaştığı kapasiteyi, Türkiye'nin bu zenginliğini konuşacağız. Hemen kendisine merhaba diyelim. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Öncelikle tabii Türkiye'nin bu madendeki üstlendiği rolü bir yandan da kapasiteyi girişte izleyicilerimize aktarmaya çalıştım. Ancak sizden de dinleyelim. Acaba hangi seviyedeyiz ve özellikle de Türkiye nasıl bir potansiyel barındırıyor?
Teşekkür ederim. Aslında güzel bir özet geçtiniz. Az önce Sayın Bakanımızın katıldığı sabahki bor çalıştayında ben de vardım. Bütün sektör temsilcileri, maden sektörün temsilcileri, üniversitelerimizden saygın bilim adamları, geniş bir kitle topluluk vardı. Eti Maden çok başarılı işleri imza atıyor. Her sene yıl sonunda işte 28 Aralık'ta geçmiş yılın muhasebesini yaparak <clears throat> bir sonraki yılın da adeta plan, program ve projeksiyonunu ortaya koyuyor. O manada da hakikaten güzel bir buluşma noktası oluyor yılda bir defa borla ilgili bu çalıştay. Siz aslında özet geçtiniz ama ben de kısaca bir üzerinden geçeyim. Bor stratejik bir maden. Ülkemizde de çok geniş bir alana yayılmış durumda. Özellikle jeolojik ve tektonik hadiseler sonrası adeta ülkemiz bir tuz havzası. Biz bor tuzu diyoruz çünkü. Bu bor havzasını da Eskişehir, Kütahya ve Balıkesir illeriyle 3 ilin sınırlarının içerisinde büyük bir alan. <clears throat> Dünya rezervlerinin %73'lük kısmı ülkemizde yer alıyor. 4 milyon tonu aşan 400 milyon tonu aşan bir rezerve sahibiz ve haliyle stratejik bir maden olarak karşımıza çıkıyor. Neden stratejik? Çünkü 250'nin üzerinde kullanım alanına sahip. Cam sanayinden deterjan sanayine, tarım sektöründen kimya sektörüne, uzay sanayinden havacılık sanayine, elektronik, yüksek teknoloji ürünü, elektronik malzemelerin imalatında birçok alanda kullanılma şansına sahip. Böyle stratejik bir maden Osmanlılar döneminde verilen imtiyazlarla işletiliyordu. Daha sonra sömürgeci ülkeler maalesef bu borları işlettiler. Ancak ülkemizde Cumhuriyet döneminde 1935 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifiyle önce MTA madenleri arasın, daha sonra da aynı gün ve tarihle Etibank'ta kurulsun ve bu madenleri işletsin anlayışıyla kuruldu. Ve Eti Maden bulunan madenleri işletmek üzere vazifelendirildi. Tabii bu bakır, kurşun, çinkonun yanında bor da Eti Maden bünyesindeydi, uhdesindeydi. Daha sonraki yıllarda biliyorsunuz birçok maden özelleştirildi ve sadece Eti Maden bünyesinde bor minerali kaldı. 1978 yılında da 2172 sayılı yasayla borlar devlet tekeline kavuştu. Neden? Çünkü stratejik bir maden olduğu için parçalı bir şekilde üretilip satılsaydı ciddi manada Türkiye gelirden mahrum kalırdı. Bunu önleme adına tek bir Elden devlet tekeliyle üretimi kararlaştırıldı ve o günden bugüne de Eti Maden, daha doğrusu Etibank, daha sonra bünyesindeki madenlerin özelleşmesiyle beraber Eti Maden olarak organize edildi, örgütlendi ve o günden beri de Eti Maden bor, ülkemizdeki bor faaliyetini sürdürüyor. %73 rezerve sahip olduğu için ilk başlarda doğrusu fazla bir gelire sahip değildi ülkemiz. 15-20 dolarla üretilen ham bor 150-200 dolar satılıyordu. Para kazandığımızı iddia ediyorduk. Ancak son yıllarda, özellikle son 20 yılda yeni bir anlayışla borları ham olarak satmayıp bor kimyasallarına, bor türevlerine dönüştürerek, rafine ederek borları pahada ağır malzemelere, türevlere dönüştürülerek ihracatına gidildi ve bu da hakikaten çok ciddi bir atılım gerçekleşti. Dediğim gibi daha önceki yıllarda 15-20 dolar üretip 150-200 dolar satılan ürünler şimdi işte üretim maliyetleri fazla değişmedi ancak satışta 400 dolar, 500 dolar, 600 dolar, 1000 dolar, yani 400 dolarla 600 dolar arasındaki bir bantta satışa konu oldu. Bu da haliyle daha önceki yıllarda bizim bor ihracatımız 300, 400, 500 milyon dolar seviyesindeyken geçen sene ilk defa bir rekor kırıldı ve 1 milyar dolar aştı. 1 milyar 30 milyon dolar. Ve bu ivme aynen devam ettirildi ve bu sene az önce Sayın Bakanımız Fatih Dönmez açıkladı. 1 milyar 300 milyon dolara erişti. Bu da hakikaten ciddi bir rekor. Ülkemiz adına da sevindirici. 2 milyon 650 bin ton üretmişti geçen sene Eti Maden. Bu sene bunu da aştı. 2 milyon 660-70 bin tonlara ulaştı. Ve değer olarak da tabii fiyatlar arttığı için emtia fiyatlarından kaynaklı kümülatif olarak miktarda fazla bir artış olmamasına rağmen ancak neredeyse %30'luk bir değer artışına konu oldu ve 1 milyar 300 milyon dolarlık bir noktaya ulaştı. Bu da hakikaten ülkemiz adına hem bir rekor hem de sevindirici bir haber. Umuyorum ki ülkemiz önümüzdeki sene Cumhuriyet'in 100. yılında bu rakamlar çok daha erişilir ve bu pastadan aldığımız pay şu anda %62-%63'ler mertebesinde. Eti Maden'in bir hedefi var. Diyor ki ülkemizdeki dünyadaki rezervlerin %73'üne sahipsek pazar payında %73'üne almamız lazım. Bu ciddi bir hedeftir. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu %62-63'lük paylarımız %70'lere ulaşır ve dünyada tek söz sahibi biz oluruz diye sorunuzu şöyle genel bir toparlayayım Bora Bey.
Tabii çok önemli potansiyel. Tabii bu önemli potansiyelin de daha farklı işleme yöntemleri, hatta daha da teknolojide doğrudan kullanılabilir ürünlere çevrilerek yine işlenmesiyle beraber aslında çok daha büyük bir katma değer de yaratabilir. Ne dersiniz? O noktada da tabii önümüzdeki yıllarda şekillendirilebilecek yatırım planlarıyla beraber Türkiye daha da büyük bir değere ulaşabilir mi? Nasıl bir projeksiyon öngörüyorsunuz?
Çok haklısınız. Kesinlikle bu potansiyel var. Neden? Çünkü Değeri yüksek ürünlere dönüştüğü oranda ciddi bir getiriye sahipler. Borlarda da bu imkan, kabiliyet fazlasıyla var. 250'nin üzerinde kullanım alanına sahip olduğu için yani olabildiğince uç ürünlere yöneldiğimiz takdirde bu katma değer payının yükseleceğine de işaret ediyor haliyle. Az önce siz giriş konuşmasında bahsettiniz. Yani bu bahsettiğimiz bor kimyasallarının yanında işte bor karbür mesela savunma sanayinde zırh yapımında kurşun geçirmez bir özelliği olduğu için çok yoğun tüketiliyor. İşte o manada bor karbürün fiyatı katlanarak gidiyor. Mesela işte 1000 dolarlar seviyesindeki bor türevlerinden bahsederken 10 bin dolarlar seviyesinde daha yüksek rakamlara bağlı bir noktaya çıkıyor. Keza lityum yıllardır bu bor atıklarından, bor sıvılarından, atık sıvılarından işte orada havuzlarda bekletiliyordu. Yakın bir zamanda işte bir 10 tonluk bir pilot tesis kuruldu ve şu anda Ar-Ge çalışmaları bittiği için Kırka'da ve Bandırma'da 600 ve 100 tonluk, toplamda da 700 tonluk bir lityum karbonat tesisi kuruluyor. Ki bu da ülkemizin işte bu yerli TOGG yerli araçlarında kullanmak üzere batarya yapımında biliyorsunuz lityum yoğun bir şekilde kullanılıyor. 700 ton bir kapasite olacak ki bu da ülkemizin işte bu batarya sanayinde kullanılan lityumun %50'sini karşılayacak. Bu da ciddi bir imkan ve kabiliyet. Keza ferrobor, bu demirler biliyorsun alaşımlarda çok yoğun kullanılıyor bor madeni. Ferrobor da bu demiri mukavemetlendirmek için kullanılıyor. O manada şu anda bir yine tesis kurulumu 2023 yılında temeli atacak ve 2023 yılının sonunda devreye girecek. Bütün bunlar üç ürünlere döndükçe bu gelir payımız elde edecek. Sabah Genel Müdürümüz onu ifade etti. Evet, şu anda biz 1 milyar dolar gelirleri konuşuyoruz. Ancak bu üç ürünlere yöneldiğimiz oranda <clears throat> 3 milyar dolar, 5 milyar dolar, 7 milyar dolarlık gelirlere ulaşmamamız için hiçbir sebep yok diye bir test sundu. Hakikaten ben de %100 katılıyorum bir 35 yıllık bir maden mühendisi olarak. Mutlaka bu üç ürünlere yöneldiğimiz oranda ülkemizin katma değeri yüksek ürünlere döndüğü oranda da ciddi manada gelirlerimiz olacak Bora Bey.
Tabii o noktada siz yine değindiniz ama biraz daha da açmak istiyorum. Aslında bütün dünyaya baktığımız zaman küresel çapta Çin batarya meselesinde dünya pazarını domine eden ülke olarak gözüküyor. Şimdi boru biraz daha devreye soktuğumuz zaman ve tabii Türkiye'nin de otomobilinin de devreye girmesiyle beraber sektördeki önemli oyunculardan da biri olacak zaten Türkiye ve önümüzdeki yıllarda özellikle de dönüşümle beraber, yenilenebilir enerjiye daha çok yönelmeyle beraber ve tabii sıfır karbon hedeflerine de yönelmeyle beraber dünyada o elektrikli araç pazarı da büyük bir rekabete sahne olacak. O rekabet konusunda da aslında Türkiye'nin elini en çok güçlendirecek olan araçlardan ve ürünlerden biri de bor. Evet, az önce de tam o noktaya işaret ettiniz.
İşte böylesi bir ortamda özellikle bundan 10 yıl sonrasında düşünerek mesela acaba nasıl bir yine zenginliğe dönüştürebiliriz bunu, nasıl bir araca dönüştürebiliriz aslında, ondan da aslında üstüne biraz daha vurgu yaparak bahsetmekte fayda var.
Tabii. Konuyu aslında açtınız. Teşekkür ederim. Bu tüm bahsettiğiniz konular da birbiriyle ilintili konular. Temiz enerjiye geçişte kritik minerallerin rolü var. Bunun siz de altını çizdiniz. Yani işte elektrikli araçlarda bataryalar için olmazsa olmaz lityum. Bunun da ana kaynağı bor. Keza diğer nikel, kobalt gibi ürünlerde de ileride ihtiyaç olacak. Keza nadir toprak elementleri yine bu yüksek teknoloji ürünü yeni nesil araçlarda çok yaygın bir şekilde kullanılacak. Bu manada da ülkemizde hakikaten çok önemli gelişmeler var. Bu konuda da çarpıcı ve somut bir gelişme şu. Daha önce Bor Enstitüsü vardı. Ancak nadir toprak elementleri üzerine bir enstitümüz yoktu. Nadir Toprak Elementleri Enstitüsü kuruldu. Bor Enstitüsü vardı zaten. Çatı bir şemsiye örgüt kuruldu. Türkiye Enerji Nükleer Maden Araştırma Kurumu. Adeta Enerji Bakanlığı'nın Ar-Ge'si gibi çalışan ve bahsettiğimiz işte bu yüksek teknoloji ürünlerin üretimine öncülük edecek bir enstitü havasında bir yapı. Bu TENMA'nın bünyesinde şu anda hem Bor Enstitüsü, Boren hem de Nadir Toprak Elementleri Enstitüsü görevlerini yapıyorlar. Ve çok sayıda projeyi üniversitelerle beraber, bilim adamlarıyla beraber yürütüyorlar. Bu da hakikaten önemli ve laboratuvar ölçekte yapılan çalışmalar daha sonra pilot ölçeğe uyarlanıyor ve şu anda endüstriyel uygulama alanı bulan yaklaşık 40-50 tane ürün de bahsettiğimiz bu enstitüler bünyesinde kullanıma hazır hale getirildi. Yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Bahsettiğiniz bu temiz enerjiye girişte yeni dönemde çok madene ihtiyaç olacak, kritik minerale, madene ihtiyaç olacak. Bütün bunların üretilebilmesi için de aslında ülkemizde yeteri kadar kaynak da var. Eskişehir'de biliyorsun nadir toprak elementlerini içeren büyük bir maden yatağımız var. Orada da şu anda laboratuvar ölçeğinde çalışmalar yürütüyor. Yakın bir zamanda pilot ölçekte çalışmalara başlanacak. Bütün bunlar bittikten sonra da haliyle çok ciddi bir getirisi olan ürünlere kavuşmuş olacağız. Hatırlarsanız Bora Bey, Trump döneminde Çin'le Amerika arasında ticaret savaşları vardı. Bu ticaret savaşlarının arka planında bu bahsettiğimiz kritik minerallere ve nadir toprak elementlerine erişim noktası. Çin hakikaten bu noktada önemli bir başat rol oynuyor. Hem kaynakları emiyor tabiri caizse amiyen tabirle, hem de teknolojinin hemen hemen tamamı kendisinde. Bu da haliyle ona göreceli bir üstünlük sağlıyor. Ama buna karşın Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri bu madenlere ya erişemiyor Bu kritik minerallere ya da yüksek bedeller ödeyerek erişiyor. Dolayısıyla onlar da şu anda kendi ülkelerinde maden sektörünü stratejik sektör ilan ettiler. Biz bu manada treni kaçırmadık çok şükür. Ciddi manada bilimsel çalışmalar var, enstitülerimiz var, üniversitelerimiz çalışıyor, MTA'mız çalışıyor, Eti Maden çalışıyor. Bütün bunlar inşallah önümüzdeki süreçte çok daha somut projelerle ve somut çıktılarla karşımızda makes bulacak. Bu noktada dediğiniz gibi işte yerli aracımızı üretme noktasında ihtiyacımız olan batarya ve diğer aksamların üretimi için gerekli olan mineral ve madenleri kendi kaynaklarımızdan karşılamış olacağız. Ve bu manadaki bilimsel çalışmalar da son hız devam ediyor Bora Bey.
Halil İbrahim Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben size ve tabii şimdiden iyi yıllar, mutlu yıllar dilerim size efendim. Çok sağ olun tekrar.
Çok teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Ben de bütün seyircilerimize mutlu bir yıl olmasını, hayırlı bir yıl olmasını diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, şimdi...